Bir tane üniversitede profesör öğrencilere ders veriyor. Ders verirken eline bardağı alıyor. Diyor ki çocuklar bu bardak, şu andaki bardak elimde su dolu. Kaç gramdır? Dediler ki işte hocam beş yüz gramdır. Peki ben, ben bunu böyle beş dakika tutarsam ne olur? O zaman yedi yüz elli grama düşer, çıkar. Peki on dakika tutarsam ne olur böyle? bir kilo olur. Biraz daha tutarsam ne olur? beş kilo olur, on kilo olur. Artık onu elim taşıyamaz hale gelir. Ne yapmam lazım? Bunu yere bir indirmem lazım. Kolumu şöyle bir sallamam lazım. Kendime gelmem lazım. Bunu burada tuttukça ne oluyor? Ağırlaşıyor. Sen bir sıkıntıyı kalbinde sakladıkça, bir derdi, o bana böyle yapmıştı. Bunu kalbinde beklet beklet. Olduğu yerde ne yapar? Olduğu yerde sıkıntı yapar. Saçların beyazladı. Niye beyazladı? E kalbini çöp tenekesine çevirmişsin kardeşim ya. Sen kalbindeki derdi bire düşürsene. Allah'ım ben seni bulmak istiyorum, sana aşık olmak istiyorum desene ya. Derdini buraya düşür. Sana yapılmış olan kötülükleri at gitsin ya. Çöpe at gitsin. Kalbin rahatlasın.